Şu an on nette bir öğrenci zaten bu e, şunu söyleyeyim, bu kamp kime hitap ediyor? Hani sıfırdan, gerçekten sıfırdan e, otuz net, otuz beş net, kırk net, hatta ben elli net bile olsam alıp bu kampı yazın yapıyor olurdum. elli altmış netlerde bile bu kampı kesinlikle kendim uygulardım ki temel konusunda, e, gramer konusunda özellikle herhangi bir sıkıntım kalmasın. Yani bu kamp arkadaşlar özellikle sıfır otuz net arasına, otuz otuz beş net arasına ama elli netlerinde, elli beş altmış netlerinde uyguladığı sürece kesinlikle eksik noktasının kalmaması için uygulayabileceği bir kamp arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Şenocak. Bugün sizlere e, uzun zamandır bahsediyor olduğum Y D T Türkçe ve Matematik için olan temel kamplarından bahsedeceğim. Temel atma kamplarından daha doğrusu, e, diğer adıyla yani yaz kamplarından bahsedeceğim. Bu kampları neden uygulamanız gerekiyor, kamplar neler içeriyor ve hangi yönlerinizi geliştirmeye yönelik olduğun, olduklarından bahsedeceğim arkadaşlar üç dersinde. En önemlisi Y D T'den başlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben her zaman kanalımdaki videoları uzun zamandır takip ediyorsanız veya herhangi bir videoma denk gelmişseniz Y D T ile ilgili her zaman şunu söylüyorum. Reading yapabiliyor olmanız lazım. Okuduğunuzu anlıyor olmanız lazım. Okuduğunuzu anladığınız sürece arkadaşlar yetmiş ve üzeri yapmak hani çok rahat oluyor ve hep bundan bahsediyordum ben sizlere. Ama okuduğunu anlamanız için de ne lazım? Bir kelime bilgisi, iki de gramer bilgisi lazım ve bol bol da reading yapıyor olmanız lazım arkadaşlar. Şimdi eğer gramer bilginiz yoksa, yeterli kelime bilginiz yoksa, o parçadan veya herhangi bir cloze testten, herhangi bir sentence completion çözerken hani okuduğunuzu anlamayacaksınız, yapıları anlamayacaksınız ve böylelikle de hani, e, soruyu çözemeyeceksiniz. Hep bu temel üzerine konuşuyorum arkadaşlar. Ben Y D T adına ne zaman konuşsam, ne zaman, e, herhangi bir video çeksem bunu biliyorsunuz zaten. Bu kampta arkadaşlar, bu temel atma kampı da tamamen bunun üzerine yönelik. İlk başta yani her reading'de karşımıza çıkabilecek, kesinlikle bilmemiz gereken gramer konuları. Bu gramer konuları hani mesela if clause'ları kesinlikle bilmeniz gerekiyor değil. Hani tense'lerden past perfect tense'i bir tense sorusu çözerken hani özellikle ÖSYM çok sever mesela past perfect tense'i çok sevdiği için ve karşımıza çok çıkabildiği için ve reading'lerde de yine anlamamızı çok kolaylaştırdığı için e, okuduğumuzu anlamamızı atıyorum past perfect tense'i koydum. E, conditionals'ta mesela atıyorum either, e, either ve neither, bunlar çok önemli. Bu tarz arkadaşlar çok dikkatli ve çok detaylı, kesinlikle bunu öğrenmesi lazım dediğim gramer konularını çok ayrıntılı bir şekilde koyduğum bir kamp oldu. İki yıldır arkadaşlar biliyorsunuz hani koçluk işi, işinin içerisindeyim. Kendim de kullandığım kitaplardan yararlanarak ki hani nokta atışı kaynaklar seçmeye çok özen gösterdim. Onun dışında reading kesinlikle yani Şu an on nette bir öğrenci zaten bu, e, şunu söyleyeyim, bu kamp kime hitap ediyor? Hani sıfırdan, gerçekten sıfırdan e, otuz net, otuz beş net, kırk net, hatta ben elli net bile olsam alıp bu kampı yazın yapıyor olurdum. elli altmış netlerde bile bu kampı kesinlikle kendim uygulardım ki temel konusunda, e, gramer konusunda özellikle herhangi bir sıkıntım kalmasın. Yani bu kamp arkadaşlar özellikle sıfır otuz net arasına, otuz otuz beş net arasına ama elli netlerinde, elli beş altmış netlerinde uyguladığı sürece kesinlikle eksik noktasının kalmaması için uygulayabileceği bir kamp arkadaşlar. Ee, dediğim gibi gramer konularını çok hassas bir şekilde, hani bu gramer konusunu, bu gramer konusunun alt başlığının alt başlığının alt başlığını kesinlikle bilmesi gerekiyor tarzı ilerledim kafamda kampı yaparken. Zaten bayağı bir uzun bir sürece yaydım kampı oluşturmak için, hani başına oturayım on saatte yapayım diye değil de hani final dönemimde başlamıştım. Ee, bayağı da uzun bir süredir kamp üzerinde çalışıyorum arkadaşlar. Çok kez kafamda kendi, kendi kendime kafamda kampı yapıyormuşçasına çok kez tekrar ettim, üzerinden geçtim ve herhangi bir e, açıklık nokta kalmasın diye. Şimdi videoyu bölüyorum arkadaşlar. Bu videoyu Boğaziçi'nde çekmiştim. E, Fen Edebiyat Fakültesi'nde hani güzel olsun etraf falan diye. Sonrasında bayağı bir süre geçti. Sanırım iki haftalık, iki iki buçuk haftalık bir süreç geçti. Sınav oldu ve ben e, en son attığım hikayede yine belirttiğim gibi bu kampın üzerinden hani bu hale gelmesinde bile çok fazla didik didik etmiştim. Daha üzerinden özellikle sınavda, Y D T'de özellikle karşılaştığım sınava göre e, matematikte kesinlikle, yani matematikteki bu sınavdaki matematik nasıl bir matematik geldi, Türkçe nasıl bir matematik, Türkçe geldi, hani bunların üzerine tekrar ve tekrar eklemeler, çıkartmalar yaptım. Yani üzerinde kampla çok daha fazla oynandı diyebilirim en mükemmel hale getirmek için. Ee, videoyu sadece bunun için bölmedim. Birkaç bir şey daha ekleyeceğim arkadaşlar. Yine o zamanlar e, tam kafamda oturtmadığım noktalardan bahsedeceğim. Bu videodan sonra bu video genel olarak hani Y D T, Türkçe, matematik, yani bu kampları, amaçlarını ve ne, kimlere hitap ettiğini, neden almanız gerektiğini anlatıyor. Ben bu videodan sonra iki video daha çekeceğim. Biri Y D T kampını alanlar için Y D T kampını yaparken neye dikkat etmeleri gerekiyor? Kelime öğren, yani kelimelerini nasıl öğrenmeleri gerekiyor, reading'i nasıl yapmaları gerekiyor, gramerde nasıl ilerlemeleri gerekiyor tarzı. Ee, Y D T'de ve matematikte, yani bu matematik kampını alanlar bu matematikteki, yani bu kamptan en yüksek verimi, yine Y D T'de aynı şekilde en yüksek verimi almak için nelere dikkat etmesi gerekiyor? Matematik kampı ve Y D T kampı için iki ayrı özel video da çekeceğim. Yine o videolarda kamp alanlara dediğim gibi en yüksek verim almaları için püf noktalardan bahsedeceğim. Ee, yine şu an videoyu editliyorum. Ee, yine ileride eklemem gereken bir nokta olursa yine beni bu halde göreceksiniz.
Sadece reading ve gramerden de oluşmuyor arkadaşlar. Kelime, vocab testlerinden oluşuyor. Skills bol bol var. Hani e, her yönden öğrenciyi ya, yaza hazırlamak için, daha doğrusu Eylül'e, on ikinci sınıf olsun veya mezun olsun, Eylül'e hazırlamak amacıyla oluşturulmuş bir kamp arkadaşlar. Hani dediğim gibi e, şu an sıfır on net olan bir öğrenci. Hem bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Kampı hani neden almalısınız? Şimdi bir gramer çalışıyor olsanız e, veya herhangi bir yer, bir kurumda vesaire gramer çalışmaya başladınız. O gramer arkadaşlar baştan sona işte her türlü gramer konusu, işte quantifiers, determiners, ondan sonra determiners. İşte quantifiers'tan tutun hani e, her türlü konuyu işliyorsunuz ve nasıl söylesem size çok fazla gereksiz öğrenmemeniz gereken aslında arkadaşlar o gramer konularında noktalar var. Hani sizin biraz da e, benim kafamda tamamen bu, bu noktaya yönelik e, yapıyorum ben ne zaman bir kamp hazırlasam, bir öğrenciye program hazırlasam. Hani ben Y D T için, ben Y D T'den yetmiş ve üzeri yapmak benim amacım ve onun için e, en mantıklı şekilde ilerlemem gerekiyor tarzı düşünürüm. İşte bu diğer dersler için de T Y T'den de çok fazla konu elemesi yaparım çünkü atıyorum hani e, kimyadan mol hesaplamaları öğreneceğime ben daha fazla problemlere e, zaman ayırırım. Daha fazla dil bilgisine, paragrafa zaman ayırırım tarzı. Benim kafamda her zaman böyle denklemler oluyor arkadaşlar ve bu da başarıyı getiriyor. Yani bu yıl inşallah öğrencilerim çeviri bilimi kazananlar, yani Boğaziçi'ni kazananlar olacaktır. Hani e, geçen sene vardı Boğaziçi, Hacettepe, yani bir şeyler gerçekten doğru olduğunu hissettiğim için aslında zaten e, bu kadar emin konuşabiliyorum arkadaşlar bu konuda. Hani seçicilik çok fazla var. Hani bunu çalışmam gerekiyor, bunu çalışmamamız gerekiyor tarzı mantıklı bir eleme yapıyorum diyeyim size. Gramerde de aynı şekilde. Hani baştan sona grameri üç ay, dört ay, hatta ben hani çok duyuyorum on beş tatile kadar gramer çalışan kurumlar var, çalıştıran dershaneler var, kurumlar var. Kendi öğrenci hiçbir zaman gramerden sıyrılmıyor. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Gramer tabii her zaman çözeceksiniz. Ben son güne kadar gramer her gün programda vardı. Soru bankalarından test etekte vardı gramer, Advanced English testte vardı. Hani her zaman gramer çözüyorsunuz zaten ama hani gramer çalışma olayı ilk başta başlayacaksınız, çalışmanıza başlayacaksınız. Bu tarz bir programla mesela hani o grameri çalışma olayı farklı, sorusunu çözme olayı farklı. Video izleyip not alıp e, çalışacaksınız ve bir daha da buraya dönmemek için çok güzel bir çalışma yapmanız lazım. Önemli olan noktalara odaklamanız lazım. Bu kampta arkadaşlar bu ihtiyacı karşılıyor öğrencinin. Dediğim gibi reading'den, çok detaylı bir gramerden, nokta atışı gramerden, onun dışında vocab'dan ve skills'ten oluşan tamamen temel atmaya yönelik, özellikle sıfır otuz otuz beş net arası için ama elli netlerin altmış netlerinde herhangi bir eksiklik kalmasın diye Eylül'e tam hazır olmak için, hazır olmak isteyenler için çözebileceği bir kamp arkadaşlar. Y D T bu şekilde. Şimdi dil bilgisi ve matematiğe gelecek olursak Ben arkadaşlar ne zaman bir öğrenci alsam koçluktan ilk önce şu dil bilgisini bir hallederim. Çünkü bu dil bilgisi, çünkü arkadaşlar hani bu dil bilgisi, ben bu dil bilgisini gideyim Haziran'da halledeyim. Haziran biraz geç oldu tabii de Mart'ta, Ocak'ta hallederim tarzı diyebileceğiniz bir ders asla değil arkadaşlar. Dil bilgisini kesinlikle ama kesinlikle ilk başta halledip e, cebinize atıp ondan sonra Türkçe soru bankası olur, dil bilgisi soru bankası, dil bilgisi denemeleri, Türkçe denemeleriyle pekiştirmeniz gereken ve hani bir anda cebinize atıp ilerlemeniz gereken bir ders. Ve çalışması bence en kolay ders. Mantık çok basit. Bu programda da yine aynı şekilde e, yine güzel hocalardan anlat, hani e, çok detaylı ve çok gereksiz detaya boğmadan Ö S Y M'nin istediğini bilen ve ona göre anlatan hocalardan izleyip gerekirse bazı konularda, atıyorum yazım kurallarında kesinlikle not tutmanız gerekiyor mesela. Bazı konularda not tutarak e, diğer konularda da hani ben çok fazla dil bilgisinden not tutmamıştım. Diğer konularda da videolarla videoları interaktif bir şekilde izleyerek, ki noktaya da geleceğim. Hemen üzerine sıcağı sıcağına soru bankasından sorusunu çözerek ilerlemeniz gereken bir ders arkadaşlar. Mantık da tamamen bunun üzerine kurulu. Ee, kendi bu programda da yani gerekli kitaplarla, yine çok acayip basit olmayan ama hani biraz orta derecenin de altı olan kitaplarla ve oynatma listesi de yine çok güzel hazırlandı. Nokta atışı ve Ö S Y M'ye yönelik anlatan hocalarla birlikte e, dil bilgisi video izleyip soru çözeceğiniz şekilde ilerlemeniz gereken bir ders arkadaşlar. Programda bunun üzerine hazırlandı dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar matematik kısmına gelecek olursak, matematikte de yine birçok özellikle dilcilerin sorunlu olduğu bir ders. Özellikle temel atma kısmında. Bu kısım aslında arkadaşlar üç ders için benim bu programı yapma isteğimin bu kadar fazla olması ve hani bu kadar üzerine uğraşma sebebim bu. Hani temelden hem gramer hem Y D T genel olarak temelden dil bilgisi ve matematik, yani bu üç dersi temel konusunda sıkıntısız atlatan öğrenciler alıyor başını gidiyor. Burada hani burayı bir türlü aşamayan öğrenci Mayıs'a kadar bununla uğraşıyor. Bir bakmış sınav gelmiş, hani hala aynı yerde sürükleniyor. Çünkü arkadaşlar başta o temeli çok güzel, hani bu programdan sonra şuna yüzde yüz eminim. Bu programdan sonra bu programı hakkını verip bitiren bir öğrenci daha sonrasında ne yapacağını çok iyi bilecek. Daha sonrasında hani, hani nasıl ilerlemesi gerektiği konusunda çok emin olacak. Herhangi bir sıkıntısı olmayacak temel atma konusunda ve alacak başını gidecek, netler artarak ilerleyecek. Sonra sosyal feni katacak. Matematikte, dil bilgisinde, Y D T'de milyon tane kaynak çözecek. Yani amaç tamamen bunun üzerine kurulu arkadaşlar. Bu yaz kampının, temel atma kampının amacı öğrenci başta çok güzel bir adım atsın, gerisi de gelsin. Zaten ne kadar güzel başlarsanız devamı o kadar iyi gelir ve tamamen bu mantık, bu konsept üzerine kurulu e, bu yaz kampı arkadaşlar. Aynı şekilde matematikte de. Matematikte niye her zaman bu kadar sorunluyuz? Çünkü nasıl başlamamız gerektiğini bilmiyoruz. Aynı şekilde dediğim gibi gramerde de, dil bilgisinde de. O yüzden bu kadar önemli bu programlar. O yüzden bu kadar üzerine önem vererek konuşuyorum arkadaşlar. Hani matematikte de e, gerekli kaynaklarla, ki benim çok ünlü <laughs> kaynaklarım hani vardır. Mesela Şenol Hoca'nın Merhaba T Y T'sini çok severim. Alıştırmalarla matematiğini çok severim.
E, Karekök sıfırdan matematik vardır. Hani bu tarz sevdiğim kaynaklar bol bol zaten dillendiriyorum. Bu tarz sıfırdan tam sizin seviyenize olan kaynaklarla başlarsanız, seviyenize o uygun öğretmenler, öğretmenlerden, YouTube kanallarından izlerseniz e, zaten o ilk on iki konu problemler deyip ondan sonra da gerisini bir şekilde akıp gidiyor arkadaşlar. Ama başta gidip de hani direkt mesela A Y T'ye yönelik anlatan, biraz daha sanki öğrenci biliyormuşçasına anlatan bir hocadan izlerseniz, gidip direkt üç dört beşten başlarsanız, e, Karekök'ün orijinal T Y T matematik, yani sıfırdan değil de orijinalinden başlarsanız o matematiği zaten bir türlü aşamazsınız arkadaşlar. Hani sıfırdan başlıyorsanız bile yanlış adımlarla ilerleyip yanlış konuları çalın. Mesela bölme bölünebilme, EBOB, EKOK, bunlar arkadaşlar hani ben üç yıl oldu, yani kendi senemde bir yıl koçluk, bu ikinci yıl koçluk senem. Hani üç yıldır ne ben çalıştım ne birine çalıştırdım. Gerçekten dünyanın en saçma konuları parabol, polinom. Bak bu tarz konuları e, çalışmayarak, hani gerekli olan konuları da doğru bir şekilde çalışarak aslında matematiğin ne kadar zevkli ve kolay bir ders olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Program da tamamen bunun üzerine kurulu. Gerçekten sanki bilmiyormuşçasına, karşıdaki öğrenci bilmiyormuş gibi anlatan, Ö S Y M'ye yönelik anlatan, gereksiz bilgiler vermeyen hocalarla, aynı şekilde dil bilgisi gibi ve yine hani sıfırdan başlamaya uygun kaynaklarla oluşturulmuş bir kamp arkadaşlar. Her üç ders içinde önemli olan birkaç noktadan bahsedeceğim. Bu üç dersinde oynatma listeleri kendi, yani pro üç dersinde oynatma listesi programın içerisinde mevcut arkadaşlar. Bu arada hem bir programın kendisi hani tamamen üçünün olduğu bir program olacak. Bir de ayrı ayrı Y D T ve Türkçe Matematik olacak. Ayrı ayrı şekilde, çünkü mesela dilci olmayanlar da Türkçe Matematik temel atma kampını almak isteyebilirler diye onu da ayrı ayrı şekilde e, yine almanız, alabileceğiniz şekilde sunacağım arkadaşlar. Şimdi gelelim üçünün de üç derste de dikkat etmeniz gereken konulara. Arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle o videoları film gibi izlemeyeceksiniz. Ben koçlukta bir öğrenci alınca ilk başta attığım seste bundan bahsediyorum. Video, bol bol video izleyeceğiz ve bu, bu konsepte de alışmanız gerekiyor arkadaşlar. Biliyorum hani e, hala daha belki gerçekçi gelmiyor olabilir çoğunuz ama artık YouTube gerçekten müthiş bir e, mecra bu konuda. Hani gidip mesela şöyle düşünün arkadaşlar, ben benim dershanelere olan ön yargımı hepiniz biliyorsunuzdur. Hani gidip bir dershaneye yazıldınız, bir sürü para ödediniz ve dil bilgisi atıyorum hocası geldi veya gramer hocası geldi, hiç beğenmediniz. Yani başka <laughs> şansınız yok, o an bitti. Ama YouTube'da milyon tane hoca var. Birini beğenmedim, diğerini açarım. Birini beğenmedim, diğerini açarım. Tabii bu zahmeti ben siz için hani e, ortadan kaldırıyorum. Gerçekten tamamen üç dersinde en iyi hocaları, bol bol hoca da çeşitli bu arada. Bir ders bir hocadan ilerlemiyoruz. Bol bol soru çözümü var ki bu soru çözümü olayı çok önemli. Yine oraya da geleceğim. Videolar arkadaşlar Benim yani anlatmak istediğim şey videoları interaktif bir şekilde izlemek. Atıyorum gramer videosu olsun, dil bilgisi olsun, özellikle matematik olsun. O videoları film izler gibi izlemeyeceksiniz. Videoları izlerken hoca soru çözüyor, durduracaksınız. O soruyu ilk başta kendiniz çözmeye çalışacaksınız. Ondan sonra zaten bir tıkla hoca size o soruyu çözecek. Hoca çözdükten sonra hatta gidip tekrardan baştan çözmeye çalışacaksınız. Bu şekilde arkadaşlar o videolardan alabileceğiniz en yüksek verimi almaya yönelik izleyeceksiniz o videoları ki hani gerçekten burası çok önemli. Video kısmı çok önemli arkadaşlar. Ben de bir öğrenci aldığımda mesela gelişmediğimi hissettiğimde, gelişmediğimizi hissettiğimde gerçekten diyorum ki bu videoları hani kesinlikle yüzde yüz emin oluyorum. Hoca bu öğrenci videoları film izler gibi izliyor. Elinde kağıt kalemle değil de soruyu çözmeye çalışarak değil de e, film izler gibi izlediğinden yüzde yüz emin oluyorum yani arkadaşlar bir öğrenciyle gelişmediğimizde. Çünkü gelişmeme gibi bir şansımız olmuyor o videoları interaktif bir şekilde izleyerek. Hani beyninizi biraz e, yorarsanız videoyu izlerken sonra testlere geçtiğinizde daha rahat, daha güzel bir test süreci geçireceksiniz ve böylelikle gelişim kaçınılmaz olacak arkadaşlar. Kaynakların ne, hangi kaynakları almanız gerekiyor? Yani ka- kamp hangi kaynakları, kamplar hangi kaynakları içeriyor? Hepsinden e, aşağıdaki satın alma linkinin içerisinde hepsinden bahsediyorum arkadaşlar açıklama kısmında kampların. Dediğim gibi üç derste bu şekilde ve tamamen sizin için çok güzel bir başlangıç ve çok güzel bir temel atma üzerine kurulu üç programda, üç dersinde program arkadaşlar. Biliyorum şu an çok karanlık çıkıyorum ama videoyu bu manzarayla kapatmak istedim arkadaşlar. Aşağıya yorumlar arkadaşlar kampla ilgili olur, kendinizle ilgili olur, herhangi bir şeyle ilgili olur. Sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Bu şekildeydi. Umarım çok güzel bir sene geçirirsiniz. Umarım bu sene o sene olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.